Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün Minecraft Bayrak Savaşları'nın ikinci bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda İsmail var. Hoş geldin İsmail.
Hoş bulduk.
Direkt biz başlayalım bence, yani biliyorsunuz anlattık.
Başla.
Lan başlama, dur dur. <laughs> Amına korktum lan.
<laughs>
Şimdi 3, 2, 1 başla. Oh.
Ay. Ne kadar da severim bu bayrakları. Sanki çok iyi beceriyormuş gibi hissediyorum.
Aynen.
Ama abi seni ne vurmuştum.
Aynen ha.
Ama vurmakla da...
Neyse oğlum. Eski günler mazide kaldı. Daha konuşmayalım. Koş abi.
Beni mi bekliyorsun?
He, bekle.
Abi yüklendi dedim. Bak burada. Bak bir tane eksik.
Çünkü sen aldın.
Hayır almadım lan.
Ya o almışsın lan. Ya beni oyalıyorsun ya.
Abi 60.
Of. Seninle mi uğraşacağım?
Biraz uğraş. Ne de olsa ben misafir değil miyim? Ben burada hayvan mıyım?
Evet.
Ne güzel cevap veriyor. <laughs> Evet. Abi beni sen neredesin? Kulede misin?
Kuleye çıkacağım şimdi.
Ha, iyi. Ben de çıkayım o zaman. Abi vurma da. Kuleye çıktıktan sonra vurmaya başla. Sanki kesin atacağım.
Şu benim çıktığım kuleye çıkıyorsun herhalde.
İnşallah.
İnşallah. Sen inersin, ben inmem.
Ha evet aynı ben gördüm.
Hayır ya, aşağı düştüm.
Abi düşmedin.
Ama canım inmedi, canım inmedi. Çünkü son anda merdiveni tuttum. Az ok atma.
Tamam.
Attım. Ama aşağı düşmedim.
<laughs> İyi.
Çünkü ben proyum. Uş, tutturdu çocuk.
Oo tutturdu.
Oo yine tutturdu. Pro.
Oo.
Oo yine tutturdu lan. Oğlum sen proluğunu ben senin. Oo yine tutturdu lan.
<laughs>
Aa yine tutturdu ya.
Öldüm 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 öldüm.
Sen misin pro, ben mi lan?
Benim lan.
Sikerim proluğunu.
Oha. Abi tamam lan yapma.
Ben sence niye hareket ediyorum?
Vuramamak için.
Evet. <laughs> Bir tane tutsa mübarek.
<laughs> Benimki de tutmuyor. Lan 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 lan.
Oo tutturdum. Oo öldürdüm lan. Koş bayrağı koş. Bayrağı koş.
Çıkışa gel.
Sikerim çıkış. Ne biçim öldürdün lan?
Abi yine mi yenileceğim?
Evet.
Abi ama olmuyor bu ya.
Olmuyor işte, ne yapalım?
Lag'dayım ben yine. Abi alamıyorum ama niye?
Tamam bekliyorum.
Aferin bekle bence. Tamam alabiliyorum.
Aldın. Tamam.
Alıyorum.
Gelme olur mu? Sen çay iç, eğlen yani. Sen sonra da gelirsin. Geliyor çocuk. Değil mi?
Ama taktik yaptım bu sefer.
Ne saklıymış ya?
Ha ha ha, kazandım.
Ne oldu? Ne oldu? Nasıl kazandın?
Lay lay.
Lan! Lan hangi ara gittin?
Lan ekran tersinde.
Hayır, hangi ara gittin lan?
Tabi oğlum. Bütün günler mazide kaldı. Kazandım. İkinci partta görüşmek üzere. İkinci partla beraberiz arkadaşlar. Ben bu sefer redim. Gel lan.
Sen Allah belanı versin.
<laughs> Dur lan, gel şuraya yaklaş.
Geliyor geliyor yaklaş.
Ya dur. Ya gitme gitme.
Ya hadi.
1 2 3 başla.
Niye susuyorsun?
Bütün günler mi?
Biraz konuş.
Sikerim konuşma.
Seni nasıl öldüreceğim acaba onu düşünüyorum. Aslında tam tersi.
Aynen. Ben seni nasıl öldüreceğim?
<laughs>
Ben seni hep okla öldürüyorum.
Ay.
Bir kez kılıçla öldürdüm.
O da bir kez. Bir kez öldürdün.
Ha ha ha. Yalanını yesinler.
Abi şimdi sen bana atacaksın değil mi?
Evet.
Niye?
İşte.
Ben bir çıkayım da. Atma.
Ama.
Atma! Abi atma ya. <laughs> Ay, atma. Atmadı.
Aa, tutmadı çünkü.
Aa!
Aa, mal mal.
Hiç canım inmedi.
Lagına tüküreyim.
Abi bekle de o zaman.
Yo, bana canın inmedi.
At lan atıyorsun. <laughs> Barış. Barış için rastgele.
Lan nereye çıktın?
Sence bir yere mi çıktın?
Biri ok sallıyordu da. Ha. Adım gözüküyor mu lan?
Benim senin gözüküyor.
Hı. Şimdi gözüküyor mu?
Şu an gözükmüyor.
<laughs> Taktiğim var oğlum benim.
Niye?
Videoda görürsün.
Sen mi vurdun? Yok, sen de vurmadın.
Hayır.
Ağlayayım mı?
Allah.
Çok güzel ağlarım. Benim ağlamam çok güzel. Ağlayayım mı?
Ok bitti amına.
Attım. Atladım. Bitti mi? Vallahi de.
Şaka lan. Daha bir sürü var.
Abi ama hile yapıyorsun sen.
Ne hilesi oğlum?
Adını da saklama, öyle bir şey.
O hile değil ki, oyunun kendisinde var öyle.
Lan gördüm seni. Çakal.
Şimdi gözüküyor mu?
Evet. Vurdun mu?
Hayır.
Oha. Çocuk beni havadayken vurdu. Kılıçla saldırak mı lan? Gerçek söylüyorum ama. Abi gerçek diyorum.
Bana ne oğlum?
Burası benim line. Ne yaptın? <laughs> Kale kendi... Abi ben niye kendimi öyle aşağı kadar indirdim? Abi gizleme şu ismini. Abi bana da öğret lan nasıl gizleniyorsun. Merhaba. Nereden buldun lan çocuk? Abi nereden vuruyor?
Görmüyor musun oğlum beni?
Sen benim bölümümde misin? Allah gördüm. Lan. Lan yapma.
Aa! Sar.
Lan abi ya bak ben böyle işi tövbe. Abi ben oynamıyorum. Bana ne abi, bana ne? Lag ya, of lag. Tamam, kazandın. Tebrik ediyorum.
Tarara.
Ama hile değil yani abi.
Ben hile mi yaptım oğlum?
Lag, hile değil de lag lag.
Kendi hakkımla kazandım.
Benim hep lag var abi, işte başlayacağım. Şu an hiç dokunmuyorum. Kendi kendine gidiyor abi. Hep lag. Öyle iş. Ya kazan ya kazan. Koydun. Koymadım.
La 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 la. Kazandım. Öldür bari bir kere. Çocuk öldüremiyor. Headshot atacağım.
Abi ben şu an lagdayım hala.
La la la. La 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 la.
Kaç can?
La la la. Hiç inmedi ki. La la la.
Nasıl inmiyor?
İniyor. İniyor da. 3 kalp.
Yine sen öldüreceksin. Abi ya.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Neyse, izlediğiniz teşekkürler.
Ama lag benim.
İyi günler, oyunlar. Abone olmayı, like unutmayın.
Başlayacağım. Bay bay lan.
Bye bye. İsmail yendim.
Ya ama vallahi.